Hani içinde ceviz.
Eğer pişmemiş diyorsanız
Dursa dinlense daha da e, kıyır kıyır olur
Yok.
Zaten
bence.
Çekmezdi.
Ama
dinlense daha da hamur
Ha.
altı bak
olurdu.
belli olmaz.
bak kaç kat olmuş tel tel.
Hamur çünkü hamur.
ge-
Yok, katını sayamazsın zaten, cıvık olmuş. Katı sayılmıyor.
Evet, yapışmış hayatım birbirine.
Ha, katı sayılmıyor zaten.
Belli, çok katlı olduğu belli zaten, o aşikar da.
Ha, katı sayılmıyor. Ya biz ana onda değiliz.
Ya, fırında bir problem varmış herhalde Zuhal Hanım. Yani altı
Tabii otuz beş dakikaya yakın pişti. Yani otuz beş kırk dakikaya
Hmm.
Üstü, üstü çok böyle haşlanmış gibi kokuyor üstü.
yakın pişti.
Altı da pişmemiş.
İşte bu, bu ama
Siz
Fırında bir şey var.
benim yapabileceğim bir şey değil ki. Yani üstü piştiği zaman altına aldım diyelim.
Evet.
Üstü yine yani pişmeye devam edecek. Bu sefer üstü çok fazla kızaracak.
Evet işte. O yüzden. O yüzden öyle.
Ve alt, işte alt katına en baştan konulsaydı, dediğim gibi bilseydim ki o fırını ben
alt katına mı koysaydın acaba fırınında? Ya.
He.
Hmm.
en, en baştan alt katına koyup
İşte
O
pişirebilirdik.
talihsizlikler.
tepsiyi böyle sallasaydın altı pişmiş mi pişmemiş mi anlardın.
Ama onu yaptık.
salladım arkadaşım, salladım.
Onu yaptık.
Ben baktım yani.
Onu yaptık tabii canım. O kadar senelerle baklava yapıyoruz.
Hiç pişmemiş ama altı bak.
Hiç pişmemiş.
Siz ne diyorsunuz?
Doğrudur.
Fırında bozukluk var bence. Altını pişirmemiş.
Pişmemiş mi?
Pişmemiş arkadaşım.
Üstü arkadaşlar üstünü görüyorsunuz kızarmış.
Evet, kızarmış.
Altı
Ama
Üstünü demiyoruz biz zaten.
pişmemiş diyorum.
Ha, üstünü görür.
tamam da yani bizim fırınımız değil bu yani.
Ha.
Allah razı olsun kapısını açtılar bize. E, gelinimin akrabasının evine geldik, konuk olduk.
Tamam.
Ama fırının ne çeşit pişirdiğini, nasıl yaptığını bilemiyorsun. Atıyorsun fırına o telaşla, o koşturmacayla üstü kızardı diye çıkardık fırından.
Evet, pişti zannettiniz değil mi?
Ama kat kat açtı yani gelin bunu.
Pişmemiş.
Kat kat açtı.
Açtığı belli, kat kat açtı da
Evet.
Evet, açmış belli.
baklava olmamış.
Biz ha,
Güzel açmışsın.
Doğrudur. Yani pişseydi tabii ki daha doğrudur.
Şerbeti falan da güzel ama pişmemiş, doğru söylüyorlar.
Yani dediğim gibi tamamen bu e, aynen doğrudur yani.
Sen de tadınca anlayacaksın. Aysel Hanım.
Aynen katılıyorum yani.
Ona maalesef diyeceğim şey yok.
Çok altı da pişmemiş.
Evet, maalesef.
Çok da şey, yumuşak olmuş ya.
arası da pişmemiş.
Çok hamur gibi olmuş.
Yani hamur olmuş.
Yani.
Sadece üstünü kızartmış.
Sadece üstü.
Yani dediğim gibi tamamen fırın azizliğine uğramışız burada.
Evet, evet, evet.
Çünkü üstünü görüyorsunuz gayet pişkin.
Hay Allah.
Evet hayatım.
Evet evet, üstü
Ama
Yani
pişmiş.
baklavayı da kaldırıp bakamıyorsun ki yani.
Şey bakabiliyorsun.
Bakabilirsin, bir, birini, birisini çıkarıp bakacaktın.
Bir dilim alıp bakabiliyorsun.
işte bir dilim almayalım, şeklini bozmayalım dedik.
Aynen. Yok hani e, bakabilirdin gerçekten.
Ama doğru doğru haklısınız.
Piştiği anlaşılıyor.
Yani o konuda bir şey demiyorum. Ee, sadece dediğim gibi ben e, üstü pişti, baklavayı salladık, baktık evet tepsi oynuyor, pişmiş diye
Kaldırıp bakman lazımdı, bakmalıydın.
Talihsizlik bunlar.
direkt şerbetini döktü. Zaten göreceksiniz siz de izlediğiniz zaman ne şekillerde, ne
Evet.
Evet, evet.
koşullarda yapıldığını.
Bir talihsizlik olmuş, evet.
Belli zaten canım.
Evet doğrudur yani.
Peki. Evet, maalesef böyle bir şey gelmiş baklavanın başına. Ee, birazdan da büyük finale geleceğiz efendim. Gelinlerimiz bekliyorlar, geldiler. on bin T L bu evde sahibini bulacak ama ondan evvel son açık oylama için hazırız.
Ben fırının azizliğine uğradım burada maalesef ki. Çünkü üstü çok pişkin bir baklavayı ben pişirmeye devam edersem zaten içi de tamamen e, üstü yanacak, içi yine pişmemiş kalacak. Kuzenimin evi olması dolayısıyla fırını bilmediğim için maalesef böyle bir talihsizliğe uğramış oldum burada. Ama verdiğim emeğe bir saygısızlık var. Olmamış, yapamamışsın, bunlar olmamış gibi bir şeyler gerçekten üzüyor.